İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri savcılık koordinesinde kamu kurum ve kuruluşlarla ilgili özel şirketler nezdinde nüfus sahibi oldukları izlenimi vererek usulsüz sağlık raporlarıyla emeklilik işlemleri gerçekleştirdikleri, sahte sağlık raporları temin ederek ÖTV indiriminden faydalandıkları, iş yerleştirme vaadiyle haksız menfaat sağladıkları iddiasıyla 17 şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışma başlatılmıştı. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan 17 kişi ifade ve işlemlerin ardından adliyeye götürülmüştü. Dün sabah saat 09.00 sıralarında Bartın Adliyesi'ne getirilen şahısların savcılıktaki işlemleri gece saat 12'de tamamlandı. 8 kişi tutuklama talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edilirken 8 kişi adli kontrol, 1 kişi de savcılık kararıyla serbest bırakılmıştı. Sabah saat 8'e kadar süren mahkemede ise 8 kişiden 4'ü tutuklanarak cezaevine gönderilirken 4'ü ise adli denetimle serbest bırakıldı. Sosyal medyadan yaptığı reklam ve paylaşımlarla insanları dolandırarak mağdur ettiği ileri sürülen İA ile SK, SA, FB isimli 4 şahıs tutuklanırken ŞRS, AD, RK, EH, MK, CT, CI, HÖ, HG, NÇ, EB, BT isimli 12 şahıs adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Soruşturmada ÇG isimli bir şahıs ise tutuksuz yargılanmak üzere savcılık tarafından serbest bırakıldı.